Küçük bir balıkçı kasabası hayal edin. Yarımadaya yerleşmiş 3000 yıllık tarih, onlarca eser ve asırlar dolusu yaşanmış anı saklasın kalbinde. Öyle çok medeniyet görsün ki bir gün bir komutan burayı dünyanın gözüne benzetsin. Burası sarp kayalıkların, engin dağların göğsünde sakladığı altın kent Amasra. Amasra, bağlı bulunduğu Bartın iline yaklaşık 16 kilometre uzaklıkta bir balıkçı kasabası. Burası bir yarımada ve bu yarımadaya tarihi Kemere Köprüsü'yle bağlı tam adadan oluşuyor. Kasabayı Karadeniz'in azgın dalgalarından koruyan dalga kıranlara inşa edilen mendirekler, dalganın denizden ayrı kalışını izlemek isteyenler için bir seyir terası adeta. Amasra halkı turizmden el işçiliğine, balıkçılıktan tarıma kadar birçok alanda faaliyet gösteriyor. Oldukça çalışkan buranın halkı. Gelen misafirleri için gereken her imkanı sağlıyorlar. Yerel işletmeler hem tarihi dokuyu hissetmeniz hem de rahat etmeniz için her şeyi düşünmüş.
Dar sokakları var Amasra'nın. Hangi sokağa girseniz geçmişten bir yapı karşılıyor sizi. Kale içinde bulunan ve Bizans döneminde yapılan şapel de bunlardan biri. 2002 yılında restore edilerek müzeye çevrilen bu küçük kilise, Amasra'nın tarihi miraslarından. Kilisenin yakınlarında bulunan bir diğer yapıysa Fatih Sultan Mehmet'in emriyle kiliseden çevrilen tarihi Fatih Camii. 9. yüzyılda Bizanslılar tarafından yapılan kilisede Fatih Sultan Mehmet ilk cuma namazında hutbeyi bizzat kendisi vermiş. Minbere kılıcıyla çıkarak hutbesini okuyan Fatih'ten sonra bu camide gelenek ve sünnet olarak her cuma günü hutbe kılıçla verilmiş. Sakin koyun göbeğinde bulunan ve gözlem amaçlı yapıldığı bilinen direkli kaya, örme sütunlarla yapılmış. Mavi denizden göğe yükselen taş sütun, 7 metre yükseklikte inşa edilmiş. Direkli kayanın yanında bir de havuz bulunuyor. Kraliçe Amastris Hamamı olarak anılan havuz ve dikili taş, geçmiş medeniyetlerin taş ustalığında ne kadar ileri gittiğinin bir kanıtı gibi. Direkli kayanın hemen ardında bulunan ve yapımı Roma dönemine uzanan tarihi Kemere Köprüsü, adayla Amasra'yı birbirine bağlıyor. Şimdilerde Boztepe Mahallesi olarak anılan adada yaşayanlar, merkeze ulaşımını bu köprüden sağlıyor. Köprünün altından geçen su, kentin sırlarıyla birlikte Karadeniz'in derinliklerine karışıyor. Yüzlerce yıldır yaşanmışlıkları karşıdan karşıya taşıyan köprü, zaman içinde defalarca restore edilmiş.
Kemere Köprüsü'nden adaya geçtiğinizde tarihi sokaklardaki tırmanış başlıyor. Dünya hızla değişiyor. Göğsünde taşıdığı bereketli topraklar için insanoğlunun savaşıysa hiç bitmiyor. Doğa öfkesini kendi dilince aktarıyor. Denizler kabarıyor, gökyüzü yıldırımlarla cevap veriyor bize. Çok az insan doğayla barış sağlayabilmiş. Amasra insanının naifliği, doğaya olan saygısı öyle büyük ki hırçın Karadeniz bile uysallaşmış. Adeta dalgalarıyla okşuyor kıyıları. Burası Fatih'inin de dediği gibi cennetten bir köşe. Burası dünyanın gözü. Burası bir zaman Sesamos, bir zaman Amastris ve şimdi Amasra. Zamanla çok şey değişti burada. Ağlarını tamir eden eller bazen bir Romalıya, bazen bir Cenevizli'ye ait oldu. Şimdi bir Türk onarıyor ağlarını. Hepsini de aynı dağ selamladı, aynı güneş ısıttı, aynı dalga salladı teknelerini. Amasra, uğramadığınız her gün daha da yaşlanıyor, daha da değerli hale geliyor. Çeşmi Cihan'ın kıyısı, balığı, denizi, dalgası ve hatta salatası sizi bekliyor. Vakit kaybetmeden oltanızı, sandalyenizi alın ve 3000 yıllık altın kent Amasra için yoldan çıkın.